Merhaba arkadaşlar, Unity eğitimine devam ediyoruz. Bu bölümde fonksiyonları anlattık zaten ama fonksiyonlara nasıl erişeceğiz onu göstereceğim. Önce karakter scriptine gelelim. Karakter scriptine geldik. Neyimiz vardı bizim? Player name'imiz vardı. Player name'imiz kalsın. Tamam mı? Şunları silelim. Sonra gelelim buradan da bunları silelim. Şu player Ahmet kalsın. Gelelim buraya, tamam. Ben nasıl olsa bir daha buraya geçince anlatacağım ben size. Sıkıntı yok. Şimdi burada ayarlamak istiyorum void'li, yani fonksiyonlu bir şey yapmak istiyorum. Bu da mono behavior yok, bir şey yok. Bakın onu unutmayın. Onların hiçbiri yok. Şimdi burada ben bir fonksiyon açayım. Fonksiyon açarken ne yapıyorduk? Önce erişebilsin mi, erişilebilir mi? Erişebilemesin mi? Biz erişebilmesini <laughs> göstermek istiyoruz. O yüzden public diyoruz. Void neydi? Boş. Yani int değil, string değil. Öyle boş bir değeri var. Yani ben isim diye şuraya isim diyeyim. İsim diye bir şey çağırdığım vakit o void'i, yani bir değeri yok. Onu çağıramazsın öyle. Print isim deyip çağıramazsın. Ama diğer türlü buna bir int değer deseydik ve beş verseydik mesela buna return deyip o zaman çağırabiliyorduk. Bu eski zamanda anlattığım videolarda var. Onları izlemediyseniz kafanız karışmış olabilir. Sadece hızlı bir şekilde bir daha söyledim. İsim dedim ve fonksiyonun ismini ayarladım. Fonksiyona nasıl başlıyorduk? Biz ilk harfimiz büyük, ikinci harfimiz büyük. Öyle başladık. Variable'larda nasıl başladık? İlk harfimiz küçük, ikinci, ikinci harfimiz büyüktü. Bu bizim e, evrensel kuralımızdı. Yani herkesin uyması gereken kuralımızdı Unity'de. Tabii bunu değiştirebiliyoruz. Mesela Game Maker'da O B J alt tire diyorum. Game Maker'da böyle yazıyorum. Neden? Kafamız karışmasın. Hepsini aynı yaparız ama şimdi Unity'de herkes böyle kullanıyorsa biz de böyle kullanacağız. Şimdi isim dedik. E, bu fonksiyonu çağıra, çağırmamız gerekecek değil mi? Bu fonksiyonu çağıracağım ben. Ama çağırmadan önce bunun içine bir şey verelim de çağırdığımızı anlayalım. Player name'miz normalde ne bizim? Null. Null değil mi? Player name'imiz null bizim normalde. Buna ne diyelim? Ash diyelim. Ash. Sonra aynı zamanda bize bunu söylesin. Debug log diyeceğiz. Debug nokta log. Player name'i bize gösterdi. Tamam mı? Bak. Bunu yazdığım vakit şurada bir şey parladı. Hmm, Unity Engine'in içinde debug log olduğu için kullanabildik. Mesela print diyemeyiz. Niye diyemeyiz? Print MonoBehaviour'dan kullanılan bir şey. MonoBehaviour'dan miras almadığı için karakter o MonoBehaviour'ın içindeki print kodunu kullanamıyoruz. Tamam. Mirasta ufak şöyle bir giriyoruz ufaktan ama şu anda girmiyoruz, merak etme. İşte ben bunu burada yaptım. Ctrl S dedim.
Artık isim dediğim zaman o bunun içindeki player name, yani player name'i yani player name'i eş yapacak. Yani null değil artık, eş olacak ve debug log'dan player name'i bize söyleyecek. Player name artık eş olduğu için eşi söyleyecek bize. Şimdi benim script'ten bunu görmek istiyorum. Daha iyi anlatabilmek için. Şurada kontrol S diyeyim. Şimdi burada player Ahmet'in çağırdığımız zaman ismi ne olacak? Eş olacak. Burası hala null. Bak şu anda bunu değiştirmeyeceğiz. Tamam mı? Player Ahmet'inkini değiştireceğiz. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Player, player Ahmet'in print diyeceğim bu arada, başına merak etme. Player name'ini bana söyle. Print diyebilirim. Neden print diyebilirim? Bak monobehavior, bak şurada monobehavior diyor. Print şeyini kullanabiliyoruz. Çünkü monobehavior'dan miras aldık. Şimdi burada bize diyecek ki null. Tamam, çünkü fonksiyonu daha çağırmadım. Şimdi fonksiyonu çağırmak istiyorum. Ama şimdi player Ahmet ayrı bir evdi ya. Bu da mimari yapıydı. Bu da ayrı bir evdi. Ben bunu nasıl çağıracağım? Player variable çağırırken nokta koyuyorduk ya içindekilere. Neyi? Player name'i mi çağırayım? Bak şunun rengi görüyorsun değil mi? Bunun ikisi şey mavi, güya gözükmüyor şu anda. İsme bak, fonksiyon. Fonksiyon. Ben player name'in fonksiyonunu çağırıyorum. Ve parametresi boş. Şu anda parametreli yapmadık. Parametresi boş. Şimdi bir daha print dediğim vakit anlatacağım, merak etme. Player Ahmet'in player name'i. Yani çünkü ne oldu şimdi, biz burada player name'i değiştirmedik ki. Hayır, değiştirdik. Bak player Ahmet isim dedim ya. Geliyor. Player Ahmet isim neymiş? Player name'i eş yap demekmiş. Hmm. O zaman ne olacak? Artık player name'i, bunun player name'i eş olacak. Yani önce şuradan şöyle sırayla bakalım. Karakter, ah, kutumuzu açtık. Kutumuzun içinde ne dedik? Karakter. Yani karakterin içindeki fonksiyonları, variable'lara erişebilir. Ki öyle oldu. Biz ne yaptık? Print dedik. Player Ahmet, player name dedik. Eriştik player name'ine. Player name'i başlangıçta ne? Hiçbir şey ayarlamadığımız için null diyecek. Null. Sonra dedik ki player Ahmet'teki fonksiyona eriş. Hem variable'a hem fonksiyona erişmeyi gösteriyorum. Eriştirdik. Ne yaptık? Eş yaptık. Eş oldu artık. Geldi buraya. Bak şöyle hani misafirliği çağırıyoruz diyoruz biz fonksiyonlarda. Artık çağırıyoruz diye alışabiliriz. Burada isim fonksiyonunu çağırıyoruz diyoruz. Ama siz mantığını anladınız. Player Ahmet isim deyince ne yapıyor? Buradan o fonksiyona gidiyor demiştik. O fonksiyonun içindekileri gerçekleştiriyor. Kendine kaydediyor çünkü Player Ahmet. Sonra geliyor tekrar buraya başlıyor. Yani, yani misafirliğe gidiyor, geri geliyor demiştik ya. Ama biz artık çağırıyor olarak, çağırıyor olarak diyelim çünkü herkes çağırıyor diyor. Biz misafirliğe gittik diyoruz. Onu artık demeyelim çünkü mantığını aldınız. Fonksiyonun mantığını anladınız çünkü önceki videolarda anlatmıştım sana. Şimdi kontrol S deyip play diyelim.
Evet, başladık. Şimdi null dedi, eş dedi, eş dedi. Neden iki tane eş dedi? Ben e, şeyi unuttum arkadaşlar. Hani orada debug diye <laughs> çağırdığımı unuttum. Bir daha sanki çağırmamış. Sadece ismini değiştirmişim gibi oldu. Ondan dolayı şimdi onu hemen açıklayacağım sana. Şimdi ben burada karakterin içinde player age dedim, sonra player name'i yazdır dedim ya. Bu fonksiyonu çağırdığım vakit aynı zamanda player name'i çağırdığım için burada eşli, burada eşli. Sıkıntı yok. Sanki ben bir an sadece fonksiyonun içinde ismi eş yaptım, başka bir şey yapmadım diye aklımda kaldı. Ondan iki tane eş eşledi, yanlış anlamayın. Şimdi size bir <laughs> farklı bir şey göstereceğim. Şimdi istiyorum ki ben player Ahmet isim fonksiyon çağırmadan fonksiyon kullanarak e, karakterin e, direkt eş demesini istiyorum. Yani şu moddayken direkt bana eş desin. Nasıl yapacağız bunu? Ama fonksiyonda kullanmak istiyorum. Şimdi bak. Sana burada farklı bir şey göstermek istiyorum. Ben burada public void isim dedim değil mi? Yine size uydurma bir hikaye anlatacağım. Şimdi bak. Ben e, şunu silmek istiyorum. Sadece bir variable'ım var. Şimdi şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Bak, ben burada karakter ismini kullanarak bir fonksiyon açıyormuşum gibi düşünelim. Tamam mı? Bak şimdi anlatacağım sonra, merak etme. Public karakter. Yani bunu göreceksiniz oyun yapımlarında. O yüzden mantığını farklı bir şekilde size anlatmak istiyorum. Ben şimdi burada ne yaptım? Hani normalde biz ne yapmıştık? Bir e, şey yapmıştık, nasıl desem. Fonksiyon açmıştık değil mi? İsim diye. İsim demiştik. Parantezi açmıştık. İçini doldurmuştuk. İşte bunun içini böyle açıp ne diyeyim? Player namesini na player namesini öyle yaptım. Eşittir diyecektim. Eşittir. Yine yanlış yazdım bu arada. Eşittir. Şimdi bak. Bunun mantığı nasıl biliyor musun? Bak böyle bazen görebilirsin. Adam direkt bu fonksiyonu çağırdığı vakit bu böyle bu aslında bu ne? Class'tı. Bu class isminin aynısını burada parantezli yazarak onu bir fonksiyona dönüştürüyormuş mu gibi düşün. Şimdi bak ne demek istiyorum. Burada ben artık play dediğim vakit önce play diyeyim, sonra mantığını anlatayım. Eş dedi. Aa, çok enteresan değil mi? Burada null demesi gerekiyordu. Çünkü ben e, karakter diye çağırmadım. Tamam. Burada ne yapıyoruz biliyor musun? Burada şöyle düşün. Bak burada parantezli ya. Bu parantezsiz. Bunu fonksiyon gibi düşünmeni istiyorum. Burada parantezsiz. Bu da class zaten. Ne yaptım ben burada? Player Ahmet dediğim zaman karakterin içindeki fonksiyonlara, variable'lara eriş dedim değil mi? Sonra RAM'de yeni bir yer aç. Sonra karakter. Bak parantezli bir şey var burada. Aa, ben burada çağırmış oluyorum fonksiyonu. Anlatabildim mi? Biz burada böyle oluşturur oluşturmaz burada karakteri çağırıyoruz. O gidiyor hemencik içini buradaki karakterlerin içindekileri yapıyor. Tak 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 ve RAM'imi öyle kaydediyor.
RAM'e öyle kaydettiği için ben print'ten artık player Ahmet player name dediğim vakit zaten biz burada çağırdık. Yani burada ayrıyetten çağırmamamızın e, hikayesini anlatmaya çalışıyorum sana. Ekstradan bir daha çağırmamız gerekmeden hemencik o RAM'e yerleştirirken bize çağırarak yerleştirdi. Tamam, bu mantıkla devam edelim. İleride sana detaylı anlatacağım. Şimdilik bu kadar bilmeyen benim için yeterli. Fonksiyon olarak çağırabiliyoruz. Class olarak çağırabiliyoruz. Aynı ismi kullanarak, yani class olarak dedim. Bunları aklında kalsın istiyorum. Yani sanki şurada biz karakterimizin misafirliğe gidiyoruz. İçindekileri yapıyoruz. RAM'e öyle kaydediyoruz gibi düşün. Tamam. Ama artık karakterin class'ını değiştirdik, ismini diye öyle bir şey yok. Bak şimdi ben burada player pardon player Ahmet variable'ı ne yapıyordu? Bunun içindekileri kullanabiliyordu. Bunun içinde ne var? Player name var. Başta kullanmadım. Direkt yazdırdım. O yüzden eşledi bana. Player Ahmet eşittir Ahmet olsun istiyorum. Ahmet. Noktalı virgülü koydum. Şimdi bir daha print diyelim. Bize player name'i bir daha söylesin. Player Ahmet'in player name'ini bize söylesin. Yanlış yazdım diyor. Ahmet'e nasıl yanlış yazabilirim? Yanlış yazmışım tabii ki. Name'ini değiştir demedim ki ben. Tamam, Ctrl S diyelim. Şimdi bir daha play diyelim. Şimdi gördüğün gibi önce eş dedi, sonra Ahmet dedi. Neden? Hemen gel göstereyim. Çünkü önce burada hani bu fonksiyon kendi içindeki gömülü fonksiyonumuz var ya, gömülü fonksiyonumuz. Bu gömülü fonksiyonumuz önce eş yaptı. Biz onu yazdır dedik. Yazdırdı, eşi söyledi. Sonra ben onun adını değiştirdim. Tekrar yazdır dedim. Bu sefer de bana Ahmet dedi. Bir değişik bir, bir yanlışlık yok yani burada. Şimdi peki ben sana şurada e, isim yazıp içinde parametre koysaydım. O parametrede sonra o isim yazıp parametrenin içine Ahmet yazsaydım. Onun bilecektin ki sen içine gidiyor. O isimdeki fonksiyonların içindekilerini yapıyor. Sonra geliyor buraya yazdırıyor ve böylelikle ben parametre değeriyle yapabiliyorum. Peki ben karakter player Ahmet variable'ını RAM'e aktarır aktarmaz burada bir karakter fonksiyonu dedim. Peki bu karakter fonksiyonun içine parametre ekleyebilir miyim? Yani eş demesin bana, direkt ben buraya yazdım Ahmet'i desin bana. Böyle de beni player Ahmet player name diye uğraştırmasın. Bu şekilde bir parametre olarak yapabiliyor muyuz? Yani gömülü fonksiyon diyorum buna artık ben. Tamam, gömülü fonksiyon diye aklında kalsın. Burada RAM'e ekleyip RAM'e ekleyip RAM'den tekrar falan öyle demek istemiyorum. Gömülü fonksiyon deyince bunu anlamanı istiyorum artık senden. Şimdi bak ben öncelikle geliyorum buraya. Ben burada hani gömülü fonksiyon dedim. O zaman ben buraya bir string, değil mi? Buraya bir string değer. Ben bunu fonksiyon olarak kullanmak istiyorsam o zaman fonksiyon özelliklerini de kullanırım. Gömülü fonksiyon olarak kullanmak istiyorsam class'taki name'i. String yazısal bir ifade olması için e, buraya bir parametre yazacağız. İsim diye bizim anlayacağımız bir şey olsun. İsim yaz.
Şimdi isim yaz dedik ama tabii ki player name'de eşlememeli artık. İsim yaz variable olmalı. Parametresi olmalı. Variable parametre, tamam. Şimdi ne oldu? Public karakter string isim yaz. Yer tutucu parametreler yer tutucudur. Geldik buraya. Diyor ki burada ne diyor biliyor musun? Ya sen isim yaz diye bir şey açtın orada. Burada bana bir o fonksiyonun bana şeyini vermedin diyor. Parametresini vermedin diyor. Bak orada string isim yaz görüyorsun değil mi yukarıda? Bana bunu vermen lazım diyor. Ben bunu kullanmam gerekiyor. Tamam. Şu ikisini silmek istiyorum. Tamam mı? Çünkü print, abi bunu da sileyim de kafamız karışmasın. Bir daha yazarız ne var sanki. Şimdi o zaman ben buraya ne değer yazacağım bakayım. Hmm, isim yaz. String değer. Tamam. Ahmet. Ne demek ne demek istemiş bili- oldum biliyor musun burada? Şurada bir de print biz de gönderelim hemencik. Player Ahmet player name. Ne demek istedim biliyor musun? Ben karakter adında bir variable oluşturdum, kutu oluşturdum. Kutuyu RAM'de kaydederken karakter fonksiyonunun içindeki yere Ahmet yaz. Durdurmak zorunda kaldım. Nerede kalmıştık? En baştan hemen bir daha anlatayım. Karakter player name adında bir kutu açıyoruz. RAM'de açar açmaz Ahmet parametresini koyuyoruz içine. Ve ondan sonra ne oluyor? Ahmet'i koyunca Ahmet yer tutucuydu. He, tamam ben nereye oturacağım? İsim yazan yerlere oturacağım. Tamam, hemen gidiyoruz karakterin fonksiyonuna. Hop gittim karakterin fonksiyonuna. İsim yaz. Buraya ben bir oturdum Ahmet. Geldim player name isim yaz. Buraya da oturdum Ahmet. Ha, o zaman ne oldu? Direkt RAM'e yerleştirir yerleştirmez isim yaz Ahmet oldu. Bu kadar basit. Biz burada kod yazarken Ahmet diye çağırdık. Şimdi ben bunu Ctrl S deyip kaydediyorum. Kontrol etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi artık eş değil Ahmet dedi. Şimdi arkadaşlar gelelim. Bunun parametresini de göstermek istedim. Çünkü bazen bu insanın kafasını karıştırıyor. Ben şimdi niye bunu şimdi anlattım? İleride de anlatacağım zaten. Bu, bu böyle pis bir şey ki. Yani insan ya diyorsun buradaki karakteri fonksiyon mu yaptı, ne yaptı? Ya bunu fonksiyon olarak düşün. Bak class'ı da zaten class. Fonksiyon olarak düşün. Karakterin içinde karakter gömülü fonksiyonu. Bak parametresi var. Bildiğimiz fonksiyon hiçbir fark yok. Yani burada aşağıda bazen böyle bir şeyler görürsen yabancı kaynaklarda bil ki bu çağırır çağırmaz içine varsayılan olarak gömmek istiyorum diyor ya. Bu kadar basit arkadaşlar. Kafa karıştıracak bir şey yok. Sadece biraz mantığını hikayesel olarak uydurmak gerekiyor. Ben eminim öğrendiğinizi düşünüyorum. Parametreyi ekleyince daha kafanızda böyle bir canlandı diye düşünüyorum. Hayal, hayal şeyiniz gerçekleşti diye düşünüyorum. Normalde ben bunu isim fonksiyonu olarak genelde öyle anlatılıyor bu. Fonksiyonu isim olarak çağırırız, fonksiyona parametre veririz. Ama mesela yani yabancı kaynaklarda bunu görürsün. Görürsün ve kafan karışır. Türkçe kaynaklarda da görebilirsin.
Bu şekilde hikayesi olarak sağlam gitmek istiyorum. Anlatırken yanlışlarım olabiliyor. Şu an benim Unity videolarımda yanlışlarım derken uydurmalarım olabiliyor. Benim uydurmalarım bu. Zaten bir sürü eğitim var. Dediğim gibi çok güzel anlatan eğitimler var. Benim uydurmalarımla öğrenmek isteyen mantığını ve oyun yapmak isteyenler beni izlesin. Eğer normal takır takır bu budur, bu budur, bu budur diye anlayan var, anlayan varsa onlar tabii ki oradan izlesinler. Ben biraz daha işin e, hikayesel, sözel olarak anlatmak istiyorum. Kafanızda kalması için fazla bıdı bıdı yapıyorum. Kusura bakmayın. Videonun süresi on altı dakika olmuş. Fena değil. Fazla bıdı bıdı yapmamışız. Kendinize iyi bakın.